Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle teknolojinin ulaşım dünyasında nasıl devrim yarattığını ve gelecekte bizi hangi yeniliklerin beklediğini konuşacağız. Uçan arabalar, otonom araçlar ve yepyeni ulaşım sistemleri. Hepsi kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama artık bu geleceğe o kadar da uzak değiliz. Hazırsanız başlayalım. İlk değineceğimiz konu elektrikli araçların yükselişi. Elektrikli araçlar, geleceğin ulaşımına ilk adımı atan büyük bir devrim. Bugün artık sokaklarda Tesla, Rivian, BYD gibi markaların elektrikli araçlarını görmek oldukça sıradan hale geldi. Peki bu araçlar neden bu kadar önemli? Çünkü fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltıyor ve karbon salınımını minimuma indiriyor. Gelecekte ise bu araçlar sadece çevre dostu olmakla kalmayacak, aynı zamanda çok daha verimli ve akıllı hale gelecek. Düşünsenize, pil teknolojisi o kadar gelişecek ki araçlar sadece birkaç dakikada şarj olacak ve tek bir şarjla binlerce kilometre yol gidebilecek. Ayrıca güneş enerjisiyle çalışan modeller de günlük hayatımızın bir parçası olacak. İkinci konumuz ise otonom araçlar. Şimdi bir düşünün, bir yere gitmek için direksiyon başına geçmek yerine sadece koltuğunuza oturup rahatladığınız bir dünya. İşte otonom araçlar tam da bunu vaat ediyor. Günümüzde Tesla'nın autopilot sistemi veya Waymo gibi şirketlerin geliştirdiği tamamen sürücüsüz araçlar bu teknolojinin ilk örnekleri. Gelecekte bu araçlar daha da yaygınlaşacak ve trafik kazalarını minimuma indirecek. Çünkü yapay zeka insan hatalarını ortadan kaldırarak çok daha güvenli bir sürüş sunacak. Ayrıca otonom taksiler ve toplu taşıma sistemleri de hayatımıza girecek. Sabah işe gitmek için taksi çağırdığınızda direksiyon başında kimseyi görmediğiniz bir araç kapınıza gelecek. Diğer bir konumuz ise Hyperloop. Hızdan bahsetmişken Elon Musk'ın popüler hale getirdiği Hyperloop teknolojisinden söz etmeden olmaz. Hyperloop, manyetik levitasyon ve düşük basınçlı tüplerle çalışan bir ulaşım sistemi. Kısaca, saatte 1200 kilometre hızla seyahat edebileceğiniz bir tren hayal edin. Bu teknoloji, şehirler arası yolculuk sürelerini inanılmaz derecede kısaltabilir. Örneğin, İstanbul'dan Ankara'ya 25 dakikada gitmek mümkün olacak. Ayrıca, bu sistem oldukça çevre dostu ve enerji verimliliği açısından da harika bir seçenek. Başka bir konumuz ise uçan arabalar. Uçan arabalar deyince Jetgiller çizgi filmi aklına gelenler yorumlara yazsın. İşte bu hayal artık gerçek olmaya çok yakın. Şirketler drone teknolojisini kullanarak bireysel uçan araçlar geliştirmek için yarışıyor.
Bu araçlar şehirlerdeki trafik sorununu çözmek için devrimsel bir çözüm sunabilir. Tabii ki uçan arabaların yaygınlaşması için hava trafik düzenlemelerinden altyapıya kadar birçok faktörün çözülmesi gerekiyor. Ancak bir gün otoparklarda değil, havada araç park alanlarında yer arayacağımıza hiç şüphe yok. Başka bir konu ise sürdürülebilir toplu taşıma sistemleri. Ulaşımın geleceği sadece bireysel araçlardan ibaret değil. Toplu taşıma sistemlerinde de inanılmaz yenilikler bizi bekliyor. Örneğin tamamen elektrikli otobüsler ve trenler karbon ayak izimizi azaltırken, modüler toplu taşıma araçları yolcu sayısına göre şekillenebilecek. Bunun yanı sıra akıllı şehir teknolojileri sayesinde toplu taşıma araçları gerçek zamanlı olarak senkronize çalışacak. Yani artık beklediğiniz otobüsün kaç dakikaya geleceğini bilmekle kalmayacaksınız. Otobüs sizin bulunduğunuz yere göre kendini optimize edecek. Ve son değineceğimiz konu ise sürücüsüz uçaklar ve deniz araçları. Sadece kara ulaşımı değil, hava ve deniz ulaşımı da teknolojiden nasibini alıyor. Gelecekte sürücüsüz uçaklar ve deniz araçları sayesinde çok daha güvenli ve hızlı bir ulaşım mümkün olacak. Örneğin elektrikli ve otonom feribotlar deniz ulaşımında devrim yaratabilir. Aynı şekilde yapay zeka destekli uçaklar sayesinde havacılık sektöründe hem maliyetler düşecek hem de çevreye verilen zarar minimuma inecek. Peki bunların sonucunda gelecek bize neler sunacak arkadaşlar? Teknoloji sayesinde ulaşımda yepyeni bir çağa giriyoruz. Gelecekte daha hızlı, daha güvenli ve daha çevre dostu bir ulaşım sistemi bizi bekliyor. Elektrikli araçlardan otonom sistemlere, Hyperloop'tan uçan arabalara kadar tüm bu yenilikler hayatımızı kökten değiştirecek. Peki sizce en heyecan verici ulaşım teknolojisi hangisi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.